Baba, baba bacaklarımı kıpırdatamıyorum, hissetmiyorum. Ben neden hiçbir şey hissetmiyorum?
Doktor, ne oluyor?
Ya bir şey söylesene, niye hissetmiyorum?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kuzey Yıldızı yeni bölümde neler olacak? Gökçe ölecek mi? Diziye yeni katılan oyuncu Kuzey ve Yıldız'ın aralarını bozacak mı? Yıldız Kuzey'e atmış olduğu tokat yüzünden pişman olacak mı? Tüm bu soruların cevabı videomuzda. Videomuza geçmeden önce Kuzey Yıldızı dizisini seviyor ve hiç bitmesin istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bize destek verebilirsiniz. Kuzey Yıldızı dizimizin yeni bölümünde yine heyecan dolu dakikalar bizleri beklemekte. Arkadaşlar, öncelikle diziye 44. bölümde yeni bir oyuncu katılacak demiş ve bu oyuncu Kuzey'in eski bir arkadaşı. Önümüzdeki bölümlerde Kuzey'i kendine çekmeye çalışacak. Diğer yandan biliyorsunuz Kuzey Yıldız'ı öpmeye çalışırken Yıldız ona bir anda tokat atıyor. Bu Yıldız için gerçekten büyük bir hata olacak. Peki Gökçe ölecek mi arkadaşlar? Gökçe Osman'la yaşadığı problemler yüzünden 44. bölümde kendi canına kıyıyor. Kuzey ve Yıldız odaya giriyorlar ve Gökçe'nin yerde kanlar içinde yattığını görünce şok geçiriyorlar. 45. bölümde Gökçe'yi direkt hastaneye götürecekler. Tabii ki de Gökçe hayatını kaybetmeyecek. Ayrıca Kuzey ve Yıldız'ın artık çocukları olsun, onları üzgün görmek bizi de çok üzüyor diyen de videomuzu beğensin. Bu fikirde olan kaç kişiyiz hep birlikte görmüş olalım. Kuzey Yıldızı dizisindeki en sevdiğiniz karakteri yorumlara yazın. Bakalım en çok kim seviliyor? Yeni bir videoda buluşuncaya kadar kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için abone ol butonunun yanındaki zil işaretine basıp kanalımızdan bildirim alabilirsiniz.